Merhaba sevgili Akrep Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız on Haziran haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu akrep olan, güneş burcu akrep olan ve ay burcu akrep olan tüm akrep burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Ölüm kartı, değnek dörtlüsü, ermiş kartı, aşıklar kartı ve değnek yedilisi, kılıç ikilisi, aziz kartı, kılıç dörtlüsü, değnek onlusu ve kupa dörtlüsü. Bakalım gözüküyor mu? Evet. Evet sevgili akrep burçları, ölüm kartıyla başlamışız. Ölüm kartı demek ki bu hafta sizin için bir bitiş zamanı. Bir şeyi bitiriyorsunuz. Belki de e, kafanızda bitiriyorsunuz. Bir şeyi sonlandırıyorsunuz. Belki artık bir planınız bitti ya da kafanızdaki o sorunlar bitti. Bir çözüm yolu buldunuz ve o sorunları geride bıraktığınız gözüküyor. Çünkü yanında değnek dörtlüsü, aile kartı çıkmış, mutluluk kartı çıkmış. Dört duvar arasında ne yapıyorsanız, ailemi, iş yerimi, ne yapıyorsanız yeni bir başlangıç sizi bekliyor. Artık kötü günlerin gittiği gözüküyor. Değerli izleyicilerim, buradan güzel bir müjdemizi verelim. Kötü günler, o karanlık günler, bulutlu günler, kaoslu günler bitiyor. Yeniden zaten sizin mottonuz küllerinizden doğmak ama galiba yeniden küllerinizden doğup mutluluğu buluyorsunuz. Bakın mutluluğu buldunuz yetmemiş gibi ermiş ve aşıklar kartı çıkmış. Böyle kalben sevdiğiniz ve siz o kişiyi biliyorsunuz, bildiğiniz bir kişi, yani aşık olduğunuz, belki de aşık oluyorsunuz bildiğiniz bir kişiye ya da böyle biliyorsunuz aşık olduğunuz kişiye tekrar daha aşık olabilirsiniz. Bir aşk var, büyük bir aşk yaşayacağınız gözüküyor biriyle.
Belki de bu bir ortak hani ilişki de olabilir. İş ilişkisi, iş, iş aşkı e, ya da nasıl desem bunu, hani işinizi çok seversiniz. Aşkla yapacağınız bir işi gerçekleştirebilirsiniz. Hayatınıza alabilirsiniz. Kendinizin kendinize bir iş yeri kurabilirsiniz. Böyle aşkla yapacağınız bir iş olabilir. Veya da aşkla yapacağınız bir proje olabilir. Bir eğitim almak, bir eğitim vermek. Yani bir şey yaparken bu hafta aşkla yapıyorsunuz. Bakın mutluluk ağzınızda, yani mutluluk ağzınız kulaklarınızda mutluluktan diyemedim. O kadar mutlu olacaksınız ki galiba dilleriniz böyle dolanacak birbirine. E, aşkla yapıyorsunuz her şeyi değerli izleyicilerim ama bunun için o kadar mücadele vermişsiniz ki çok aşırı mücadele verdiğiniz e, bir e, aşkı hayatınıza alacağınız gözüküyor. Yani bildiğiniz e, her şeysini biliyorsunuz. Eğer bu bir aşksa karşınızdaki kişinin böyle bütün mimiklerini biliyorsunuz neredeyse. Her şeysini öğrenmişsiniz. Çok büyük bir aşk duymuşsunuz. Ama bu bir işse her şeyini öğrenmiş, eğitimini almış ve artık başlayacağınız gözüküyor. Belki de bir projedir, aşkla yapacağınız böyle bir heyecanlandıracak sizi bir projeniz vardır. O projenin artık e, küçük bir adım da olsa adımı başlıyor. Bir ışık yandığı gözüküyor ve o proje midir, iş midir, ilişki midir, her neyse hikayenizde belki bir eğitimle ilgili bir konudur, belki başka bir şeydir sizin için, hani beni ne için izliyorsanız. Oradan sanki değerli izleyicilerim artık büyük bir aşkla başlayacağınız gözüküyor. Ama buna da son bir adım kalmış tabii ki. Hani bu hafta mı olacak derseniz sanki bir hafta sonrasından bu hafta ve önümüzdeki haftayı da kapsayan bir zaman dilimi de gözüküyor. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Ee, yani bir ay içerisinde olacak bunlar değerli izleyicilerim. Şu an bir şeylerin belki bir adımını göreceksiniz. Belki bir ışık yandığını göreceksiniz kafanızda. Bir ay içerisinde tamamen e, sanki hayatınıza alacaksınız bu, bu şeyleri. Bu haftaki yaşayacağınız şeyler bir aylık bir süreyi kapsamış. Evet, yine bir ikilemde kalıyorsunuz. Bazı konularda sanki ikilemde kaldığınız bir gündeminiz var. Acaba o yöne mi gitsem, bu yöne mi gitsem, o hikayeyi mi tercih etsem, bu hikayeyi mi tercih etsem? Ee, bir türlü böyle biraz kararsız kaldığınız bir durum var. Ama kartımız diyor ki böyle bir durumda iki kişi arasında, iki seçenek arasında, iki düşünce, iki hikaye arasında kaldıysan gözlerini kapat diyor. Sen ne istiyorsun? Kalbin ne istiyor? Vicdanın ne istiyor? Miden neyi kabul ediyor? Hangisini için rahat ediyorsa onu seçeceksin demiş. Bu şekilde kolaylıkla seçimini yapabilirsin demiş. En çok neyi istiyorsun? Bir yaz bir kenara, yaz bir kağıda en çok istediklerinin artısını, eksisini bu şekilde e, gerçekten ne istediğini fark edip o istediğine doğru gideceğin gözüküyor.
Bu bir evlilik de olabilir. Belki evlilik teklifi, birisi size evlilik teklifi yapacaktır da artık e, evlenecek de olabilirsiniz. Acaba evlilik teklifini kabul etsem mi etmesem mi? Benim için hayırlı mıdır de, değil midir diye düşündüğünüzde e, bir hikayeniz olabilir bazılarınızda. Ama bazılarınız için sanki yurt dışı bağlantılı bir ortaklaşa işte yapabilirsiniz. E, yurt dışı bağlantılı olabilir veya da sizden böyle yaşça büyük biriyle beraber bir işe de başlayabilirsiniz. Ya da eğer evlenecekseniz bile sizden yaşça büyük olduğu gözüküyor değerli izleyicilerim. Evleneceğiniz, ilişkiye başlayacağınız bir kişi. Ee, eğer ki evlilik değilse, bu bir ilişki değilse, sizin hayatınızda bir baba figürü veya da otoriter sahibi olan biri var. Bu patron olabilir, babanız olabilir, dayınız, amcanız. Yani bir erkek figürünün size sanki bir destek sağlayacağı, hayatınıza bir kolaylık sağlayacağı gözüküyor. Bu da aslında siz çok dua etmişsiniz de sanki o dualarınız sayesinde birinin size bir kapı araladığı gözüküyor. Bir el tuttuğu, elinize tuttuğu, size bir anahtar verdiği, bir ben hani bu anahtarı nasıl verebilir? Bir siz içinize anlatırsınız, dökersiniz o e, güvendiğiniz bir kişiye, baba ya da patron ya da amca, dayı, her kimse, İçinize döküp de konuştuğunuz zaman size güzel bir yol gösterecek, güzel bir kapı gösterecek. Bu yöne gitmen senin için daha faydalıdır ya da daha hayırlıdır. Ya da bu kararı vermen senin için daha uygundur diye size bir seçenek, bir yol vereceği gözüküyor. Ama yok benim hayatımda böyle biri yok diyorsanız da bir danışmanlık almanızı tavsiye ederim. Ben danışmanlık vermiyorum ama danışmanlık veren arkadaşlardan alabilirsiniz değerli izleyicilerim. Evet, bir de çok dua etmişsiniz. Bir şeyin artık e, önümü görmek istiyorum. Artık gidişatın ne yöne doğru gideceğini görmek istiyorum, bilmek istiyorum diyorsunuz. Bir şeyler sanki yolunda gitmiyor gibi hissediyorum. Ben herkesin her şeysine koşturuyorum. O kadar çok sorumluluğum var ki herkese de destek oluyorum ama bu destek olmamın karşılığında bir şeylerin yoluna girmesini istiyorum dediğiniz bir e, bir şeyler yaşayacaksınız. Siz bile isteye herkese destek oluyorsunuz. Herkese yardımına koşuyorsunuz, yardım ediyorsunuz ama kartlarımız diyor ki biraz diyor hani yardım ediyorsun ama sağlığına da dikkat et. Çok hızlı gitme. Biraz da kendi iyiliğini, kendi sağlığını düşün diyor. Bir de bir haber beklediğiniz gözüküyor burada. O beklediğiniz haber biraz gecikmeli de olsa geleceğe gözüküyor. O haber de sanki üç hafta sonra gelebilir değerli izleyicilerim. Bir haber bekliyorsanız o haberinize üç haftalık bir zaman dilimi vermiş. Biraz daha bekleyin, biraz daha üç hafta sonra, bu haftadan sonra üç hafta sonra yani bir aya yakın bir süre içerisinde o haberiniz geliyor. Neyi bekliyorsanız böyle öldüm bittim dediğiniz bir haber var.
Evet, bir merak ettiğiniz bir konu var galiba. Öyle içinize dönüp onu düşünüyorsunuz. O merak ettiğiniz konu. Aslında merak ettiğiniz konu daha çok aileyle ilgili galiba, birliktelikle ilgili. Aynı çatı altında bulunduğunuz bir şey. Ya birini istiyorsunuz aynı çatı altında olmayı ya da e, aynı çatı altında bulunabilir miyim dediğiniz iş konusu da olabilir, evlilik de olabilir. Hani aynı çatı altında olduğunuz bir birini ya da bir konuyu, bir hikayeyi merak ediyorsunuz. Sürekli düşünüyorsunuz. Sürekli içinizde geçiriyorsunuz. E, diyorsunuz ki hani e, acaba hani nasıl desem bu bir şeyler beni fark eder mi ya da ben onu fark eder miyim? Ya da bu kişiyi ben neden fark ediyorum? E, bu kişi doğru kişi mi? Ya da e, bir şeylerin yani farkına varacaksınız. O içinize dönmeyle belki içinizdeki bir şey, bu kişiyi gerçekten de seviyor muyum? Gerçekten de istiyor muyum? Hayatımda istiyor muyum? Onunla olmak istiyor muyum? Ya da o istiyor mu? Belki de merak ettiğiniz bu konu bu. İçinize dönerek bu konuyu bulacağınız, halledeceğiniz gözüküyor ama biraz da sabır istiyor gözüküyor. Yani olacak bitecek her şeyi düşüne düşüne sabırla bir şeyi bekliyorsunuz değerli izleyicilerim. Sabırla bir şeylerin e, ya gidişatını ya gerçekten de kalbimden istiyor muyum istemiyor muyum? Yani hangi düşünceler bilmiyorum ama sabırla beklediğiniz bir konunuz var. Toprak Kraliçesi, denge, suası. Evet, e, Toprak Kraliçesi, etrafındakilere zaman ayır, duyarlı bir yaklaşımı takip et, zorlukla kibarca ve anlayışla uğraş. Demek ki bu hafta etrafınızdakilere biraz dikkat etmeniz gerektiğini ve onlara zaman ayırmanız gerektiği gözüküyor. Ee, biraz da bu hafta sabırlı ol, anlayışlı ol diyor. Ee, galiba bazı konularda biraz öfkeli mi olacaksınız veya dört dörtlük mü olmasını istiyorsunuz? Her şey istediğim gibi gitsin istiyorsanız biraz kendini dengeye al diyor. Bak burada denge kartı da çıkmış. Sabırlı ol, anlayışlı ol, kibar ol, dengeli ol demiş. Evet, denge ise denge kartı, denge ve ılımlı olma zamanı. İşbirliği ve sadakat, mükemmel zamanlamayı bekle. Belki siz e, bir zamanını bir şey e, bir şeyi zamana bırakmış olabilirsiniz. Bir şeyi bekliyor olabilirsiniz. Ama neyi bekliyorsan kendini dengeye al diyor ve kendini dengedeyken o zamanı, o mükemmel zamanı bekle, öyle harekete geç diyor. Ama harekete geçsen de dengeli olmaya özen göster demiş.
Suası aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme ve artan sezgi, yeni bir yuva. Evet, yeni bir başlangıç olabilir, yeni bir iş, iş anlaşması, yeni bir yere e, terfi almak, yeni bir şehirde işe başlamak. Yani bir hayatınızda yeni bir seveceğiniz, mutlu olacağınız, duygularınızın tatmin olacağı bir işe başlayacağınız ya da bir konuma geçiş yapacağınız gözüküyor ama e, böyle çok seviyorsunuz, aşık olacak derecede sevdiğiniz bir işe başladığınız gözüküyor. Belki böyle bir teklif alabilirsiniz. Bakın hem aşıklar çıkmıştı burada, hem aşık olmak ya da bir eski bir aşkın yeniden canlanması. Belki de iş arkadaşınızla bir aşk, bir ilişki anlaşması da yaşayabilirsiniz. Bu aşk e, işinizle de, hani işinizi çok severek aşık da olabilirsiniz ama iş yerinden belki de aşık olduğunuz birisiyle de güzel bir ortaklık, güzel bir işe de başlayabilirsiniz. Değerli izleyicilerim, böyle bir durumunuz var. Yeni bir yuva diyor, yeni bir konum, yeni bir terfi, yeni bir şehirde e, hani bir öğretmensiniz, tayininiz olabilir, bir atamanız olabilir. Yani bir yeni bir yuva gözüküyor size, yeni bir iş yeri gözüküyor, yeni bir e, konum gözüküyor değerli izleyicilerim. Evet, hakkınızda hayırlısı olsun diyorum ve bu açılımı sonlandırıyorum. Evet, bu kadar yorumunuz değerli izleyicilerim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir fayda gösterir, bir katkı sağlar hayatınızda diyorum kartlarımız ve benimle uyumlandıysanız alta yorumlarınızı bekliyorum. Evet değerli izleyicilerim, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurlamak istiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili akrep burçları.